The girl, the girl.
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Siyah şekil ve dekor, kırmıyor masa bak tadına por. Eski kasa camlar filmli Ford, ya kağıtlar mor. Kafamız tam, camlar yarım açık okey. Sorunum yok, senin de yok. Kafana koy, dedim ya sana bak aynen öyle lan belimde kol. Ya, aynen öyle, hayatım keyifsiz, aynen öyle. Aynen öyle, yüzümde dövme var, aynen öyle. Ne oldu, sevmedin mi muamele? Sokağında sikiyorlar genç dayı bile. Hoşuna gitmedi mi piç bana söyle. Ya bizde her şey aynen öyle. Ya. Aynen öyle.